Kafilemiz yaklaşıyor. Hazır olun.
Emredersiniz komutanım.
Koş kalk! Kalk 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 kalk. Herkes ön bahçeye toplansın. İçtima var.
Dikkat! Evet arkadaşlar. Az sonra çok önemli yerlerden üst düzey misafirlerimiz burada olacak. Sizden Türk Silahlı Kuvvetleri'ni en iyi şekilde temsil etmenizi istiyorum. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Evet komutanım. Geriye dön!
Oğlum, aslanım buradayım. Gökhan.
Rahat.
Allah'ıma şükürler olsun. Oğlum.
Kahraman Mehmetçiklerimizin fedakar aileleri evlatlarından, Mehmetçik sevdiklerinden hiç ayrı kalmasın, istedikleri an hasret giderebilsinler diye askerde serbestçe konuşturan Askercell Türkiye'nin hizmetinde. Turkcell, birlikte her gün daha iyi.